Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Malum diğer kanalımız telif yedi. Banlandı ne yazık ki. O yüzden ben de yeni bir kanal açtım. Yeni videolar çekmeye devam edeyim dedim. Çok istiyordunuz onun için. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün PES 2013 WinLator'da nasıl kurulur onu anlatacağım. Her iki Snapdragon ve de MediaTek işlemciler için. Yani her iki işlemci mimarisi için anlatacağım arkadaşlar nasıl kuracağınızı. Şimdi videoya geçelim. Videoya geçelim arkadaşlar. Şöyle öncelikle şu dosyaları bir download kısmında bırakayım. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada 3 tane ihtiyacımız olan dosya var. Fixrar dosyamız, PES 2013'ümüz, bir de Türkçe spikerimiz. Türkçe spikeri arkadaşlar siz mesela yapmak istemiyorsanız zorunda değilsiniz. Yani bunu yapmak zorunlu değil. Yani mesela diyorsunuz ben sadece kurulum yapacağım. Türkçe spiker yapmak istemiyorum. O şekilde oynayabilirsiniz. Sıkıntısız. Hepsini üstüne mesela böyle üstüne basıp buraya çıkart yapıyorsunuz. Bu dosyaları size veriyorlar. İhtiyacınız olan 3 dosya budur arkadaşlar. Bu diğer zip dosyalarına artık ihtiyacınız yok. İstiyorsanız silebilirsiniz. Ben şöyle bir köşeye bırakayım. Şimdi arkadaşlar bakın görüyorsunuz mu? Bende iki tane uygulama var. Soldaki uygulamamız arkadaşlar WinLator APK'dır. Yani Snapdragon işlemcileri için. Sağdaki ise arkadaşlar WinLator Mali için, yani şey için, MediaTek cihazlar için. MediaTek ve de Samsung cihazlar için. Her ikisinde de anlatacağım arkadaşlar. Şimdi WinLator Mali'ye geçelim. WinLator Mali'nin arkadaşlar ayarları böyledir. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bunları bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Sizde mesela böyle komutal olacak. Bunun performansı alın. GPU'larını istiyorsanız hepsini açabilirsiniz. Bu da böyle kalsın. Eğer telefonunuz zayıfsa arkadaşlar işlemcinizi düşük yapın. Yani özür diliyorum. Çözünürlük düşük olsun. Yani eğer işlemci zayıfsa çözünürlük de düşük yapın. Bu şekilde kaydedin. Üçgene basıp çalıştırın. Bunu yaptık arkadaşlar. Böyle sayfanız çıkacak. Ondan sonra MediaTek işlemcilerde arkadaşlar şurada bakın Start var. Start'a basıyorsunuz. Bu Game Preset Snapdragon işlemcilerde yok. Çünkü Snapdragon bu özelliğe ihtiyaç duymuyor. Onlar direkt kurulum yapabilir. Buradan geliyorsunuz, farenizi yan üstüne getiriyorsunuz. Basmıyorsunuz. Farenizi üstüne getirin. Böyle sağa doğru kaydırın. Yukarıya doğru çıkın. PES 8 ve 13 var arkadaşlar şu. Gene aynı şekilde sağa doğru kaydırın. Bunu yükleyin. Bu şekilde yüklensin.
Ondan sonra da ok deyip kaydediyorsunuz. Yükleme böyleydi arkadaşlar. Şimdi diğer uygulamada kurulumu yapacağım. O diğer uygulamada ne yaptıysam aynısını burada yapın. Yani şöyle söyleyeyim, yani her iki uygulamayı da indirmeyin. Eğer MediaTek ise bunu, MediaTek Exynos'sa bunu, Snapdragon ise sadece bu uygulamayı indirsin. Yani her iki uygulamayı da indirmek zorunda değilsiniz. Şimdi bunu açalım. Container 5 arkadaşlar oluşturdum sizin için, yeni video açmak için. O yüzden yeni bir tane konteyner oluşturdum. Çözünürlük arkadaşlar dediğim gibi düşükse, yani işlemci zayıfsa düşük yapın. Cihazınız kuvvetliyse yüksek yapabilirsiniz. Şuradan monitöre basıp 2 şey 24 1 0 bu kalsın arkadaşlar. Ok diyelim. DXVK Wrapper bu da kalsın. Bunu da değiştirmen arkadaşlar Snapdragon işlemciler için. Versiyonumuz 2.4.1 default kalsın. Şimdi arkadaşlar bakın burada frame rate var. Frame rate'de arkadaşlar siz 30 yaptığınızda sizin cihaz zayıfsa stabil 30 FPS yapacak. Eğer ki cihazınız kuvvetliyse 60 ya da 120 yapabilirsiniz. Max Device'da 4096 yapabilirsiniz. Custom Device arkadaşlar GTX 480 bu kalsın. Ondan sonra ok deyip kaydedin. Burada da Show FPS var. Yani FPS'i göster. İstiyorsanız açın ya da açmayın. Size kalmış. Bu da işlemcimiz aynı, bu kalsın. Video memory'de 4096 yapın. Şöyle sağa doğru kaydıralım. Advanced bölümü var arkadaşlar burada. Advanced bölümünde arkadaşlar sizde bu kontrol olacak. Siz bunu performansa çekin. Ondan sonra da en alt kısımda tik işareti var. Buna basıp konteynerinizi oluşturuyorsunuz. Konteyneri arkadaşlar bakın burada artı butonu var. Artı butonuna basarak yapabilirsiniz. Şimdi üçgene basıp konteynerimizi çalıştıralım. Bakın aynıdır. Her iki uygulamada da aynı yani kurulum. Bir fark yok. Sadece Snapdragon'da bakın. Şurada start düğmesine bastığımda bakın burada Game Preset yok. Çünkü Snapdragon işlemcilerde buna ihtiyaç yok. Şimdi D bölümüne geliyoruz. Bakın burada 3 tane dosyamız var. Buradan PES 13'e giriyoruz. Tekrar PES 2013. Burada Setup Exe var. Böyle iki defa üstüne basıp açabilirsiniz. Farenizi böyle buraya doğru getirin. Sağ parmağınız basılı kalsın. Sol parmağınızda da böyle bu şekil kaydırabilirsiniz. Ondan sonra da next diyorsunuz. Buradan kabul et yapıyorsunuz. Tekrar next. Şimdi bakın buradan kod istiyor bizden. Kod arkadaşlar bakın şurada Autor'un altında var. Şurada code text'te yazıyor. Böyle üstüne iki defa basıp açabilirsiniz. Bu da aynı şekilde böyle kaydırabilirsiniz. Şunu şöyle kapatalım. Şöyle geri tuşuna basıp buradan klavyeyi açabiliyorsunuz. Klavyeniz de bu şekilde açılıyor. Hepsi büyük harfte olacak arkadaşlar. Bu yazanın hepsini bu şekilde buraya yazıp büyük harfte yazacaksınız.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yazın. Doğru bir şekilde yazın, yoksa yükleme yapamazsınız. Burada next diyoruz. Tekrar next, install yapıp yüklüyoruz. Bu şekilde yüklendik. Ondan sonra da bitir yapıp kapatıyoruz. Bunu da kapatalım. Artık bununla da işimiz yok. Şimdi buradan yine D'ye basıyoruz. Yüklememiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi Fixrar dosyasına gideceğiz. Bu üçünü arkadaşlar bu şekilde alın, kopyalayın. Bakın. Sağ parmağınız basılı aynı şekilde kalsın. Sol parmağınızla da bu şekilde kaydırın. Kopyala yapın. C'ye gelin. C'ye geldikten sonra arkadaşlar bakın burada Program Files x86 var. Buna geliyoruz. Buradan Konami dosyasına gidiyoruz. Pro Evolution Soccer. Böyle sayfanız çıktı arkadaşlar. Mesela img, exe setting falan exe çıktı ya arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman buraya paste yapıp yes diyorsunuz. Kurulum bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer uygulamada da bunun aynısını yaparsanız oyun açılacaktır. Hepsini anlatacağım. Kurulum bitti arkadaşlar. Şimdi yine D'ye geleceğiz. Şimdi PES 2013'ün Türkçe spikerini nasıl kuralız? Buradan dosyaya geliyoruz. Bu ikisini arkadaşlar alıyoruz. Aynı şekil. Kopyalıyoruz. C'ye geliyoruz. Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer. Sayfamız böyle geldi arkadaşlar. Bakın şurada IMG dosyası var. IMG dosyasına giriyoruz. Bakın sayfamız böyle çıktı. Buraya paste ediyoruz. Yes. Tekrar yes deyip buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra bir defa geri basıyoruz. Bu önce Setting X'e gireceğiz. Setting X'i açalım. Setting X'i açalım. Açtıktan sonra arkadaşlar bakın burası çok önemli. Burası tam kırılma noktasıdır. Onu size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın. MediaTek arkadaşlar işlemciniz MediaTek'se Windows Mode yapsın. Windows Mode yapsın. Eğer siz full screen yaparsanız size siyah ekran verecek. Açılmaz o yüzden oyun. Eğer ki işlemci Snapdragon ise, benimki Snapdragon'dur. Ben full ekran yapacağım. Dediğim gibi MediaTek ise bu. Snapdragon ise bu. Bunu seçiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar yine eğer işlemci MediaTek ise, işlemciniz zayıfsa bunu low yani düşük yapın. Bir de bu ikisini kapatsın. MediaTek işlemcili olanlar bu ikisini kapatsın.
Bunu da yaptık. Ondan sonra arkadaşlar buradan kontrollere geliyorsunuz. Kontrollere geliyorsunuz. Sizde bakın bu direkt input olacak. Bakın bu direkt input olacak. Bunu X input yapacaksınız. Ondan sonra da buna basıp kaydediyorsunuz. Ok deyip kaydediyorsunuz. Bunu da yaptık. Ondan sonra da farenizi böyle oyunun üstüne getiriyorsunuz. Böyle sağ parmağımız aynı şekilde basılı kalsın. Sol parmağınızla da ekran üstüne bir defa basıyorsunuz. Böyle bir menü çıkıyor arkadaşlar. Buradan masa üstüne vermek istiyorsanız bakın burada Create Shortcut var. Bunun üstüne basıyorsunuz. Oyunumuz masa üstüne geliyor. Ondan sonra böyle iki defa üstüne basıp oyunu açabilirsiniz. Böyle de bir defa geri tuşuna basıp bakın burada Toggle Full Screen var. Buna basıyorsunuz, full ekran yapıyor. Bir defa daha geri basıyorsunuz. Bakın Toggle Full Screen üstünde Input Controls var. Buna bastıktan sonra Disabled'ın üstüne basıyorsunuz. Virtual Gamepad seçiyorsunuz. Ondan sonra OK dediğiniz zaman açılmış oluyor. Bu şekilde kurulum yapabilirsiniz. Buradan hepsine next diyelim. Şöyle hızlıca hepsine next deyip geçelim. Oradan next. Buradan bunu hayır yapalım. Şöyle sağa doğru, şöyle sola doğru gelelim. Buradan ayarlar, buradan sistem ayarları. En aşağı iniyoruz. Burada diller var. Bunun üstüne basıyoruz. Buradan Türkçe seçiyoruz. Oyunumuzun dili Türkçe oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de sıkıntısız bir şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi bir maç açalım. Bir maç açalım. O yüzden işlemcinizin muhakkak bakın, yani işlemcinize muhakkak bakın. Buradan bir maç açalım. Bir bakalım Türkçe spikerimiz de olmuş mu? Bir sıkıntı var mı? Açalım.
Büyük mücadele az sonra başlayacak. Canlı yayınımıza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, Türkçe spikerimiz de olmuş.
Evet, Londra'dan canlı yayınımız başlıyor.
Bu şekilde de yapıp oynayabilirsiniz.
Wembley Stadı'ndan herkese merhabalar diyoruz. Ben Hasan Mustan ve tabii ki değerli yorumcumuz Ali
Video çektiğim için telefon zorlanıyor, o yüzden
Herkese
Kerim Öner.
herhalde.
merhabalar.
Telefon o yüzden bu kadar kasıyor. Normalde çok kasmıyor benim telefonum. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok.
Şimdi Mehmet Topal.
Bu şekilde yapıp oyununuzu kurup oynayabilirsiniz. Buradan çıkalım.
Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu da beğenirseniz, kanala da abone olsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlar kısmından bakmayı da unutmayın diyorum. Yorumlardan muhakkak bakın. O şekilde yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.